We are toxic, there is no escape from our poison running through your veins. First you will resist, but then you
Cümle de orospunun evladı. Annenin amındasın şu anda Efe. Selam söyle annene. Gereksiz abi. Senin anneannenin amına koyayım. Lanet olası orospu çocuğu. Puh ananı sikeyim. Lanet olası orospu evlatları. Sikeyim. Safa! Sen ne diyorsun? Anasını dilini sikeyim. Sen ne diyorsun? Amına koyduğum orospu oğlu. Orospu çocuğu tek at kribe tek. Tek at kribe. Abi bu kadar olmaz amına koyayım ya. Bir tane adamı bozacaksınız, oyunu ölmüyor ya. Ananı sikeyim, ayı oğlu ayının oğlu orospu çocuğu burada adamlar. Beni standdan çıkarın oğlum. Beni standdan çıkarın. Beni daraltmayın. Beni kendime yumruk atmak zorunda bırakmayın bak. Agam ya. Ya abi oyunum çok iyi gidiyor benim bak. Beni sikmeyin ne olursunuz ya.
You'll be so high, you cannot come down. Losing your head, spinning round and around. You'll be addicted once you take a hit. Welcome aboard, oh, welcome to toxic.